Bir yönetmeni seçmek durumunda e, jüri e, ve bir şekilde bu yönetmen de elini kaldıracak ve en iyi yönetmen ödülünü alacak.
Mister Penn.
Sayın Penn.
Nuri Bilge Ceylan, Üç Maymun, Three Monkeys.
Nuri Bilge Ceylan, Üç Maymun.
Uh, thank you very much. Um, Merci.
Çok teşekkür ederim.
I'm really surprised, and uh, it's a great, great honor for me.
Gerçekten şaşırdım. Bu benim için büyük, çok büyük bir onur.
Uh, of course, I would like to thank Kerry Fromme and Jill Jacob for the selection first, and uh, of course to the jury for this very nice prize for me.
Tabii öncelikle bu seçim için Hacı Jolie'ye teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda jüriye tabii ki teşekkür etmek istiyorum. Bu benim için çok güzel bir ödül.
And um, I would like to dedicate the prize to my lonely
Ve bu ödülü birisine ithaf etmek istiyorum.
and beautiful country, which I love passionately.
Benim yalnız ama güzel ülkeme, tutku içerisinde sevdiğim ülkeme adamak istiyorum ödülümü.
Thank you very much.
Çok teşekkür ederiz, ederim.
Bu Türk kırk dokuz yaşındaki Türk sinemacının beşinci uzun metraj filmi, siyasi e, bir tavrı sinemasında ortaya koyan bir yönetmen ve Üç
Portrait d'un homme politique qui endossé à son chauffeur, l'accident de voiture qu'il a connu, qui provoque une implosion dans la famille de ce dernier. Le titre est inspiré de la fable japonaise des trois singes de la sagesse.
Alors cette année, en plus des prix traditionnels, le jury a tenu à décerner des
Maymun adını taşıyor filmi. E, geleneksel